Arkadaşlar tekrar merhabalar. Sandown Park çalışmalarım bitti. Bunun da kaydını gene birlikte yapacağız. Hatırladığım kadarıyla da buraya da ilk defa çalışma veriyorum. Hipodromu da görmedim sanki, öyle hatırlıyorum. Handikap yarışları gene ağırlıkta ve handikap yarışlarında başarılı olamıyorum. Onu da söylüyorum. Hani kalite puanları yüksek çıksa da handikaplar farklı çalışırlar, farklı işlerler. O yüzden görebildiklerimi söylemeye çalışacağım. Çok az at söylemeye çalışacağım. Onu söyleyeyim. Yarışları anlatmaya çalışayım. En güzeli bu olsa gerek. İnanın zor handikapları. Kendi ülkemizdeki handikapları çözmekte zorlanıyorum. Yani böyle. Aslında çalışması en zevkli yarışlardır handikaplar. Kendi ülkemizdeki yarışlarda o yüzden keyif alırım her zaman için. Ama yabancılarda acaba her zaman vardır bende. Kilo vermiş, kilo almış ve dişi safkanlar var. 2000 metrede arkadaşlar kilo alan safkanlar dezavantajlıyken kilo veren, kalitede kalan atlara bakmamız gerekiyor. Aradığımız at erkek at olacak ama kilo farklarının çok olmaması şartlı gibi işleme sokuyor burada. Farkındaysanız eğer. Böyle hani direkt olarak şu gelir demek, şartlılardaki gibi bu birinci olur, olmazsa bu olur demek olmuyor burada. Burada değişik kurallar geçerli. Kazancı çok olan, henüz kilo almamış, kalitede fazla yukarıda kalmamış, handikap puanını yükseltmemiş bir tane atımız var. 9 nolu safkan görebildiğim kadarıyla. En azından en hafif kiloyu taşıyan safkan, 5 yaşında erkek. Diğerlerine bakıyorum öyle. Aşağıda 4 yaşında 59 kiloluk bir safkanımız var. Hani yarışın mantığı, handikapı bunları ön plana çıkartıyor. Artık yukarısı kilo olmuş safkanlardan oluşuyor. Dişi safkan, erkek kalıyor iki tane. Biri 4 yaşında 61 kilo ile kazanç bölgesi atı. Hani bunlardan birinin gelmesi normal sonuç. Bana sorarsanız eğer. Bunlardan birinin gelmesi normal sonuç olur. Çok fazla kilo farkı yok. Ona bakıyorum neden böyle diye. İşte yapacak bir şey yok. Handikaplar böyle böyle zorluyor beni yani. 3 attan birini birincilikte beklerim arkadaşlar. Geçiyorum. Handikap gene bakın 4 yukarı İngilizlerin 2000 metresi. Yukarısı 7'li plaseydi. Burası altılı ayağı. İlk ayağı. Handikaplar olduğu için favoriler genelde gelmez handikaplarda. O yüzden tek olmaz. Tek olmayınca kuponlar tutmaz. İkramiyeler güzel olur. Güzel ikramiye verir altılılar. Sebebi bu ki beni de destekliyor aslında bu handikap yarışlardaki ikramiye sonuçları. Her ne kadar söylesem de bulamıyorum, ayrı mesele.
Bu gene ağır 2000 metre uzun mesafeli yarışlarda kilo vermiş erkek ve kalitede kalmış atları. Son yarışları önemli arkadaşlar. Mesela 3-2 yapmış bir atımız var. 60 kilo ile start alan. Favori bakın grubunda üstünde çıkıyor. Yani kilo vermiş ata şimdi gideceğim. Ama yarışın favorisi, mantığı budur. 3 nolu safkan. AGF'si birinci doğru. Yani hepsi doğru bunların. Kilo vermiş, son yarışlarında kıpırdamış atlar artık bu ata rakip olurlar ki. Yaşlı atlar önemli. 6 ve 7 nolu safkanlar bakın. 6, 7. Bunlardan da şu 7 nolu safkan. Bu sene 4 yarış görmüş bir ikinciliği var. 3'e rakip çıkabilecek bir safkan AGF'de son sıralarda. Diğeri gene %7 almış ama böyle yani bu yarışında bendeki koşma mantığı bu arkadaşlar. Ya mümkün mertebe az at önerip geçmeyi, size de yer bırakmaya çalışacağım. Görebildiklerimi inanın net olarak anlatmaya çalışıyorum. Favoriyi de şöyle yapayım. Favori yerinde kalsın. Haklı favori yani bir şey diyemiyorum bu arada. 2000 metre 3 yaşlı bu kez handikap, gene handikap yarış gördüğünüz gibi. Bakın 1 ve 2 kilo aldı. Yani bu yarışta söz sahibi olabilmeleri için 3 yaşındalar. Biraz yaşlı olmaları gerekiyordu. Çok zor kazanırlar. AGF'lerine bakmadım. Şimdi bakacağım. 3 AGF'de birinci. 1 bakın favori plase durumunda. Zor kazanıyorlar. Yani yarışları iyidir. Kazanırlar. Parayı kazanırlar. Handikapı yükseltirler. <clears throat> Kilo <coughs> pardon. Kilo alırlar. Burada da iki atlı 1 ve 2 nolu safkanlar kilo olarak geldikleri için ortaya çıkıverir. Böyle onları önermem sizlere. Böyle bir lüksümüz yok. 58-56 erkek atlar. 56 kalite puanı yüksek olan erkek atlar. Son yarışları iyi olsun. Birinci, ikinci, dördüncü. İki at bence favori plase hanesinde. 5 rakip olarak çıkar. Bu atlar arasında yarışın bitmesi gerekir arkadaşlar. 72, 68, 68. Yani bu üç at arasında yarış döner. Hangisi kazanır artık orasını kestirmem zor şu aşamada. Yarışın şanslı olan safkanları. 3, 4 sonra 5 nolu safkanlar. Diğer atları size bırakayım.
Geçiyorum burayı da. Açık bir yarış var. Açık yarışta handikap puanları yok. Burayı da favori plase bitirmeleri gerekir. Açık yarışların kuralıdır bu. Erkek dişi yarışları, dişi olduğu için sürpriz ihtimali var, barındırır. Erkek olsa daha kolaydı. Favori plaseye yazarsınız, biri gelir. Büyük bir ihtimalle de geliyor zaten. İki tane ikincilik almış favori ise bu atın büyük bir ihtimal kazanması lazım. Curtis tanıdığımız bir jockey. İki tane birincilikle gelmiyor bakın. İkinciliklerle favori. Kazanması normal sonuç olur. Handikapları olsa söylerdim. Daha net bir şeyler söylerdim ama durum bu. Rakibi 1-2 yani AGF'ler doğru. Geçiyorum burayı da. Tekrar handikap bir koşu ve uzun, çok uzun mesafe 2800 koşacaklar. Buranın atları sanki bu uzun mesafelere alışıklar. Bana öyle geliyor. Kalite handikap puanlarına gideceğim gene. Bu mesafelerde yaşlı atlar avantajlı olurlar. Kilo vermişler de kalitede kalmışlarsa tek olurlar. Hemen bakıyorum. Bakın iki tane beşincilik gelmiş bir attan. 84. Diğeri de çok yakın. 7 yaşında. Yani handikapın mantığında uygun kilolu 5-6 nolu safkanlar içerisinde yaş olarak 7 yaşında olan 5 nolu safkan favorimdir. Yani bu atın gelmesi normal sonuçtur. Para kazanacak birinci olursa handikap yükseltir. Kazancını yükseltir. Şartlı yarışlarda boy gösterir. Yukarıdakiler kazandılar kazandılar kilo aldılar. Bunlar koşmazsa yukarıdakiler devreye girer. 44 AGF'si var. Bir şey diyemem. Benim gördüğüm bu iki safkan arkadaşlar bayağı bir ön planda tutulmalı. 3. 4. sıralamalılar. O yüzden handikaplarda favori gelmez. Gelmediği için de kuponlar yeter. Altılar beşler çok para verir. Geldik 6. koşuya. Burası da handikap ve altılı içerisinde bu kadar handikapın olması demek ikramiyelerin yüksek olacağını söyler. Kendi teklerinizi mutlaka belirleyin. Yani bana da kalmayın. Kendi teklerinizi belirleyin. Önerdiğim safkanları altılılarda ya da beşlerinizde ya da bahislerinizde bulundurmaya çalışın. Gördüğüm atlar yarışlardaki şanslı safkanlar, bilginiz olsun. Burası da uzun mesafe. Yani dişi atlara pek şans vermem. Yaşlı ve kalitede kalmış, son yarışında kıpırdamış bir tane atımız var. Yaşından dolayı sıkıntıyı çıkartır. 7 nolu safkan arkadaşlar. Çok at yazıyorsanız bu atı atlamayın.
7 nolu safkan. 1 nolu safkan. Bu da favori, yarışın favorisi. Yani yarışın gidişatına göre de bilmiyorum şimdi. Yarışı hızlı giderse hafif kilo, ağır giderse ağır kilo, 60 kilo mesela. Bu atlar şanslı oluyorlar. Yalnız çok atın şansı var burada görebildiğim kadarıyla. 53,5 ile 10 nolu safkan. Bunlar altılılarda 4 yaşı dezavantajı, 4 yaşı. O yüzden önermekte zorlanıyorum. Yukarıdaki 57,5'ta koşan bir at daha var. Kazanç bölgesi atlarından. Bunun da şansı var arkadaşlar. Yani bu yarışta biraz fazla atı gördüm. Görebildiğim kadarıyla. Bu atların şansları var. Ben beraber değerlendirin derim. Tek kullanmayacaksanız bu ayakta bu atları mutlaka yazın kuponlarınıza. Yani bir her ne kadar favori olsa da bakın 4 yaşında dezavantajlıdır bunlar. En uygun kilolu at 10 nolu safkan, 1 nolu safkanın arasındaki bu kilo farkını kullanır. Ama 4 yaşında. Ve dengelemişler. Çok da güzel dengelemişler. 4 at çıkıyor arkadaşlar. Başka bir şey diyemeyeceğim oraya. Hani direkt şu at gelir demek zor benim açımdan bu durumda. Son koşuya geldik. 7. koşu. Burası 1600 orta mesafeli bir yarış. Ama sonuçta gene handikap bakın yani. Değişen bir şey yok. Kilo farkları çok fazla olmuyor bu yabancı yarışlarda. Aşağı yukarı bütün atlar fotoya beraber girme ihtimali doğuyor. Ama 2 kilonun bile çok büyük etken olduğunu söyleyebilirim her zaman için. 3 yaşlılar dezavantajlı koşarlar. Gene de kazanabilirler. Kazanmaz demem ki favori plasanesinde 3 yaşlılar var. Aradığımız at 8 ve 5 nolu safkanlar arkadaşlar. Ben bu koşuda bu iki safkanı mutlaka değerlendirin derim. Tek atmıyorsanız eğer kuponlarınıza bu 4 ve 6 yaşında olan safkanlar bulunsun. Bakıyorum buna benzer bir safkan çıkar mı diye. Bu iki safkana benzer bir safkan. 56 64. Çok kilo farkı var üstteki 2 ile. Andre Atzeni. Tanıdım, hatırladım ben bu. Jockey'i de hatırladım. 13 nolu safkan da 3 yaşında olmasına rağmen kilosu uygunluğuyla kazanç bölgesi atı olmasıyla değerlendirilebilir. Ama öncelik 5 ve 8 nolu safkanların arkadaşlar bu yarışta. Diğer atların yazını size bırakayım artık. Bu kadar akşamki çalışmamda. Umarım faydam olur, faydalı olurum. Tekrar görüşene kadar şansınız bol olsun. Hoşça kalın.